Allah'ım Allah'ım döküldü.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Üstüne döküldü.
Ya baba ya, yaptığın işe tüküreyim seni.
Kız dolabına döküldü. Dolabına döküldü. Allah'ım kız bu olmadı.
Baba ya, oraları sen temizleyeceksin ha. Baba buradaydı lan, buradaydı, nerede?
Kız. <laughs> Şunlar olur mu? <laughs> Kız telefon, Zeynep'in telefonu düştü. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Bugün alfabe challenge oynuyoruz. Bu aslında Zeynep'lerin oyunu. Yıllardır bundan çok fazla çekiyorlardı.
Evet.
Ama ben uzun zamandır görmedim. Birkaç senedir falan çekmediniz herhalde.
Bayağıdır çekmiyorduk çünkü çekecek kişi de bulamıyordum. <laughs> O yüzden şimdi çekecek kişi buldum.
<laughs>
Babamla çekeceğim.
Büşra üniversiteye hazırlandığı için bizle pek alakası yok. O yüzden dolayı biz Zeynep'le beraber çekiyoruz artık.
Devam, babamla devam arkadaşlar.
Şimdi burada alfabelerimiz var. Buranın içerisinde çekeceğiz. A'dan Z'ye bütün harfler var. O harfle ilk ürünü getiren ne olursa olsun. Bu eşya da olabilir. Bir meyve sebze de olabilir. İlk getiren kazanmış oluyor. Zeynepciğim dökmesen iyiydi. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Babamla ikimiz bir tane hadi göstermeli yapalım.
Yok, direkt zaten çekiyoruz, alfabeyle buluyoruz.
Çekelim.
bir, iki, üç çektim mi?
Aldım. Evet.
Çektim, açıyorum.
Bir, iki, üç açtım.
Açtım. S.
F. Babama S, bana F çıktı. İkimiz de şurada, burada babamın telefonu var. Benim telefonumla video çekildiği için arkadaşlar şöyle bir eski telefonumuz var, onu kullanacağım. Ben F harfiyle evin içinde bir şey ararken aradığım şeyi de kamerayla çekeceğim. Babam da aynısını yapacak.
S. Ben de halen ne zaman bak <laughs> halen bir şey bulamadım.
Ben buldum. Oo, bir sürü bir şey buldum ha.
Bulduysanız hemen başlayalım o zaman yarışmamıza.
Hadi.
Ben de merhaba diyorum arkadaşlar bu arada. Bir, iki, üç. Başlayın bakalım kim daha önce gelecek buraya.
Başladım. Buldum, sabun buldum ben, sabun.
Koş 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 koş.
Bakalım.
Fasulye, fasulye, fasulye.
Geldim.
Ya saylanmaz bu ya.
<laughs> Sabun seyle. Olur değil mi?
Harikasın, harikasın, harikasın.
Tamam. Sabun buldum Zeynep. İstersen gelme. Sabun.
Ya o sayılmaz bu. Bana ne ya? Ben fasulye arıyordum kendime. Alt cepte vuruyor, bulurum diye düşündüm, bulamadım.
Sabun buldum, sabun. Aa, ama hızlıydı. Ben kendimin bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum.
bir sıfır, bir sıfır yenildin Zeynep.
Ama ya.
Olur olur Zeynep. İkinci çekilişlerimizi yapıyoruz.
Aldım.
He.
Hemen ben de bakıyorum. Ne?
bir, iki, üç başlayın.
Başladım.
Bakalım kim daha önce bulacak.
Halı. Halı. Halı, halı getirdim.
Allah seni iyi etsin.
<laughs> Nasıl? Ben baştan şeyi düşündüm.
Havlu getirseydin ya. Halımı niye kaldırdın?
Ya kadının halısını niye bozuyorsun?
Halı getirdim. Halı.
Hop.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir metreye üç metre halımız.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Mutfaktaki halımı kaldırmış getirmiş, görüyor musunuz? Olacak iş mi yani? He? Ben dedim havlu bulur getirir diye düşünüyordum, tamam mı?
İlk, ilk, ilk aklıma halı geldi. Şimdi evde de Büşra'nın alerjisi var diye önceden halıları kaldırmıştık biz, sonra da sermedik. Böyle alıştık. E ne oldu? Halı dedim, halı yok. Mutfağa gittim, başka bir şey getirecektim. Direkt halıyı gördüm, kaptım geldim. Zeynep çok...
Neyle ne var? Neyle ne var Allah için?
Ya normalde desen nar dersin, işte ne bileyim nane dersin,
Nar benim de aklıma geldi, evde yok.
Nane nane.
nane dersin.
Aa nane.
Ya arkadaşlar biz hatırlayamazsak siz yorumlara yazın hatırlayamadığımız harfleri.
Nane nane na.
Evet Zeynep'ciğim geridesin. Yine geridesin. Hem de ikiye sıfır.
Yine?
Zeynep, sen önceden yarışma kazanıyordun.
Pardon.
Herhalde düzgün bir rakibin olmadığı için. <laughs>
Aa.
Paslandım.
<laughs>
Paslanmışım arkadaşlar challenge yapmaya yapmaya.
Telefonum nereye gitti?
Paslanmışım. Bu pasım çözülecek arkadaşlar. Merak etmeyin yine babam kazanacak diye bir şey yok.
Evet. Hemen yeni çekilişlerimizi yapıyoruz.
Göreceğiz, göreceğiz bakalım.
Yok öyle bir şey.
Geliyor. Çek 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 çek.
Bunu aldım. O.
K.
Evet, O ve K. Bir, iki, üç.
Benim benim senin de geldi aklına. Ben şey bulacağım. Karbonat. Karbonat bulacağım. Karbonat. Karbonat ama nerede? Kız yok karbonat.
Ot.
Kız yok karbonat.
<laughs>
<laughs> Ne buldun?
Ot getirdim sana.
Buldun mu? Ne getirdin?
Ot getirmiş.
Ot getirdim.
Kapıdan ot getirmiş.
O muydu?
Bahçeye çıkmış, bahçeye.
Harikasın Zeynep. Ben karbonat aradım.
Sen sen biri orada, biri burada.
Karbonat aradım, karbonatı bulamadım. O çekmeceyi bak, üst çekmeceyi açtım, bakacağım şuna bir daha.
Karbonat orada değil. Bir dakika göstereyim sana hemen.
Karbonatı Zeynep bulsun sana. Sen bilemedin yerini. Tamam tamam, sonuçta kaybettin Yusuf, artık kabullen yani.
Aa,
Kaybettiğini kabullen yani.
İlk.
Ben size dedim paslanmışım diye. Pasım çözülecek, ben size demiştim.
Ben de diyorum herhalde kapıdan birisi geldi. Zeynep çoktan bahçeye çıkmış, ot koparmış getirmiş. Deden görmesin o otu kopardığını.
Şimdi ilk ka...
Yalnız dedem bunu var ya görse bir otu bir de beni döver arkadaşlar.
Ha, kalem hiç aklıma gelmedi benim ya.
Yani yığınla kalem var. Öğrenci evi burası.
Başka sizde harflerle aklınıza başka şey gelirse onları yazabilirsiniz.
Yoruldum he. Aa, ayağıma bastı babam yanlış.
Oyla başka ne olabilirdi mesela arkadaşlar? Bizim aklımıza gelmedi. Siz yazabilirsiniz.
Çekiyoruz hemen, yeni ürünlerimiz geliyor.
Dur dur dur.
Çektim mi?
Çektim. Açtım.
Açtım.
Uuu, buldum.
J. O.
Ee.
Baba seninki de çok kolay.
<laughs> Seninki de çok kolay.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Üç.
B durdu mu? Dur. Geldim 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 hemen. Ben buradan bir tane jilet getirdim.
İstemeyecekleri kadar. Buldum buldum.
Aa, getirdim getirdim.
Buldum.
Aa, kaybettin Yusuf.
Yetişemedim. Yetişemedim. Ne getirdin?
Hiç iste...
Neydi seninki?
Ya tıraş bıçağı, jilet değil mi?
Hiç istemeyeceğin kadar üç getirdim sana baba.
Jilet getirdim ben ya. Jilet getirmiştim ben. De.
Ama Zeynep getirdi ve şu anda eşitsiniz biliyor musunuz?
Ben dedim size yenilmem ben.
Hadi bakalım.
Zeynep hırs yaptı herhalde. Deminkinde şey yapmamışım.
ikiye iki şu anda eşitsiniz. Bakalım bu eşitliği kim bozacak? Hadi.
Tabii ki de ben.
Terlemeye de başladım.
Ben bozmalıyım.
Çek Zeynep. Dur bekle, hemen şey yapmayın.
Tamam.
E, telefonu elime almadan gitmeye başlıyorlar bunlar. A.
P.
Düşünün hemen hemen bir, iki, üç.
Dur bakalım.
Aa buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum.
Zeynep sana ne çıkmıştı?
Vallahi buldum.
Kız ne buldun ben?
Post buldum.
Aa.
<laughs> P mi çıkmıştı sana?
Post buldum. Evet.
Tamam tamam.
Ne buldun?
Post.
Zeynep, Zeynep bayağı aktif. Yusuf, Zeynep hırslandı.
Poz mu bu?
Bence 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 korkmalısın.
Post baba. Poz ne?
Ne seninki?
P.
P miydi?
Post buldum ben.
Artık Zeynep'ten korkmalısın. Eşitliği bozdu Zeynep.
Benim ayna hiçbir şey aklıma gelmedi o anda ha.
Atlet olabilir.
Ayna geldi.
Artline, Artline kalemlerimiz var olabilir.
Benim yok. Benim aklıma ayna geldi, onu
Ay.
Ayna da var.
getiremem diye vazgeçtim hemen.
Masa aynası da var küçük.
İçeride var mıydı ayna?
Var var, siyah odada var.
Ben aynayı getiremem diye onu direkt boş verdim. Başka bir şey de aklıma gelmedi.
Artık bahane bulma Yusuf. Kaybettin.
Çekmeceyi açtım, öylesine bakıyordum ki bir şey aklıma gelir.
Yalancı.
Kaybettin, kaybettin. Kaybettin. Bakalım Zeynep'i geçebilecek misin? Hadi bakalım.
Evet bakalım.
Devam ediyoruz. Sıradaki.
Bu da şimdi normalde şey oluyor.
Hadi devam.
Oo. <laughs>
Aferin. Bu telefonu da kır. Biliyorsunuz Zeynep'in telefonu kırılmıştı. O yüzden telefon almıştık ona.
Aa, ama bagaja sıkıştı, tamam mı?
Onu boş ver. Geçen iPhone'unu da kırdı.
Kır öyle deme.
Allah.
Öyle kırdı deyince içim acıyor ha. İçim bir garip oluyor.
Camı kırılmış.
Ekran koru, koruma camı kırıldı geçen gün. Ama ben nasıl kırdığımı bilmiyorum. Arkadaşım demese ben kırıldığını bile görmüyordum bu arada.
Ama öyle de kırılmış ki nasıl görmüyorsa Zeynep. Okulda okulda düşürmüşler herhalde.
Harbiden bak, ışığını kısık bakıyorum ya, büyük ihtimalle görmüyorum o yüzden.
Evet. Şimdi yenisini çekiyorum.
Neyse Allah'tan telefona bir şey olmamış.
Aldım. Haydi açalım.
Dur bakalım.
Sen de telefonu eline alsana, ben hep elimde tutuyorum.
Ekrana gösterir misiniz?
D mi bu?
Ekrana gösterin. Evet, D.
D.
D harfi, sana da Y çıktı.
Bana da Y çıktı.
Ve başlatıyorum.
Bekle bir dakika.
Telefonları alın elinize. Bir, iki,
Telefonu elime alıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Dur dur. Dur bir başlasın.
Duruyormuş. Heh.
bir, iki, üç, başlayın.
Ben alıştım mutfağa.
Vallahi buldum. Ben de buldum, ben de buldum.
Kız ne buldum ben? Aa.
Ben de buldum.
<laughs> Yusuf yine kaybettin. Kaybettin, kaybettin.
Yastık.
Kaybettin.
Ben mi getirdim?
Kaybettin.
Olmaz mı?
Olmaz. Artık iş işten geçti.
Bu seferlik.
İş işten geçti.
Tebrik ederim Yusuf Bey.
Zeynep'e bir artı daha veriyorum. Sana bir eksi daha veriyorum.
Yine kazanan. <laughs> <laughs>
Evet, yeni çekilişlerimiz geliyor. Baştan bir iyi.
Ya ben alacağım ya.
Hayır. Baştan iyi gidiyordum. Sonra Zeynep öne geçti herhalde. Artık kaç kaç sonunda görürüz.
Herhalde.
Geçtiğini fark ettim ama kaç tane geçti onu anlayamadım.
Aldım. Açtım.
I.
Ö.
Bir,
Başlattım.
Diken.
iki, üç. Başlayın.
Aa, buldum.
Aklıma şu an bir şey gelmedi. Sadece görebilirim.
Tut. Koş.
Oho. Zeynep yine önde. Ama Zeynep yatak örtüsü, yatak
Götürdüm bile.
Ne var?
örtüsü neden yerde?
Ah, artık artık havada örtü.
Ne bulmuş? Ne bulmuş?
Örtü, yatak örtüsü.
Benim aklıma bir şey gelmedi ki ıyla. Ispanak geldi mi? Ispanak geldi mi? O da dedim ıspanak yoktur şimdi onu bulamam arasam da dedim herhalde.
Ispanaklı börek vardı, bitti mi?
Evet. Yeni çekilişlerimiz geliyor. Bunu da mı sen kazandın?
Ve kaç kaç evet anneciğim, ne kadar önleyim? Kaç kaç söyle bakayım.
Söylemesin, heyecanlı olsun. Ben söylerse enerjimi kaybedebilirim.
Ya
Şimdi kazanma şansım var diye en azından bastıracağım. Çekiyorum.
Arkadaşlarımız hatırlıyorsa eğer yorumlara yazabilirler.
Çektim mi?
İki tane aldım. At, o gitti.
At onu. Dur, kutuya koyalım. Açıyorum.
Aç.
E.
Ü. Buldum.
Tamam, başlatıyorum. Hadi.
Dur bekle, ben başlatmadım.
Sağ yönetmen.
Ha. Başlattım.
Bir, iki, üç.
Başladım.
Şimdi E.
Ben az önce bir şey gördüm, bir şey gördüm.
Şöyle geliyorum. Sonra geldim.
Geldim.
Nerede lan?
Ben az önce bir şey gördüm, bir şey gördüm. Geldim. Geldim.
Ya bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben inanmam, inanmam, inanmam.
Elma getirdim, elma getirdim. Sen de Ü müydü senin?
Ha.
Elma getirdim. Ben alıştım, mutfaktan dışarı çıkamıyorum. Zaten başka bir şey aklıma gelmiyor.
Ben de benim odamdan dışarı <laughs> çıkamıyordum. Bu sefer ablamın odasına gittim.
İddiamı devam ediyorum halen. İddiamı devam ettiriyorum.
Ama kazanamayacaksın baba.
Çek bakalım Zeynep.
Bu kadar, bu kadar iddialı olma baba.
Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz.
Ha, gitti yine. Ve açtım.
Açıyorum B.
C.
Bir, iki, üç.
Dur şey bulacağım.
Benim baba buradaydı lan, buradaydı.
Kız. <laughs> Şunlar olur mu?
Nerede?
<laughs> Kız telefon. Zeynep'in telefonu düştü. Kız, kız.
Geldi.
Ben bebek diye bunu getirecektim.
Aa baba oraya.
Olmaz mı?
O bebek değil. Kaptan Amerika. Hayır, bebek değil o. Hep Zeynep kazandı.
Ay ama babam nasıl benden öne geçecek diye telaş yaptı. Kapatıyorum öyle geçiyor.
Çarpıştık. Çarpıştık biz, Zeynep'in telefonu düştü, kendi yere düştü.
Ya. Çekseydim bari.
Çekebildim mi? Şu telefonu kapatıp geliyorum bir dakika. Oy nasıl acıtıyor.
Evet. Sen ne getirdin?
Cetvel.
Cetvel mi getirdin?
He.
C miydi ki senin? Çekiyorum hadi.
Kaptan Amerika.
Çek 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 çek.
Bu geldi.
Çektim.
Açtım.
R. Ah.
R. Sana ne geldi?
<laughs>
Yumuşak G.
Siz R ile bulamıyordunuz değil mi bir şeyi?
Zeynep'ciğim hiç telaş etmene gerek yok.
R.
Yavaş yavaş, aheste aheste bulup gelebilirsin.
R. R.
R. Roka var mı evde?
Yok, hadi bul bakalım.
Ben R ile yok mu kesinlikle? Zeynep ben seni takip ediyorum.
R.
R.
R. R ile ne var lan? R. R.
Benim aklıma bir şey gelmedi.
R.
Ben öylesine geziyorum.
R.
Yok mu R ile?
Yok, zaten Türkçe de yok. Yumuşak G harfiyle başlayan kelime.
A resim. Buldum. Buldum. Burada kimler var peki? Anneannem, annem, dedem, dayım var.
Bulunlamak.
Bunların hepsi bunlar.
Ne?
Bakın. Buldum ben.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Buldum.
Ne getirdin? Senin kelimen neydi?
Resim. R.
R resim mi?
Resim.
Güzelmiş. Harflerimizi çekiyoruz Zeynep.
R, evet bakın tekrar göstereyim. R harfiyle resim buldum arkadaşlar. Aile resmi buldum.
Evet. Çek bakalım.
Tehlikeli harfler gitti. J ve yumuşak G. Gerisi rahat.
Açıyorum. Açtım. L.
Açtım. G.
Bir, iki, üç.
L.
G ne var lan G ile?
L.
G, G, Gatar.
L. Lale desen olmaz.
G, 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 G.
Leylak.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor ha.
L.
G. Ya ne var?
Kız Canan buldum ama getiremiyorum.
Söyleyemem. Hayır. Mm-mm.
Kaç lira kesin?
Hile yapamam. Hayır.
Kaç lira kesin?
<laughs> Hayır.
yirmi lira veririm.
Hayır, rüşvet haram.
E, yüz.
L, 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 L. Buldum ama, buldum ama led buldum, led. Dur bakalım. Bunu söküyorum. Led. Led lamba diye götüreceğim ben bunu.
Yusuf bana rüşvet teklif ediyor bu.
Ya.
Hayır. Allah'ım, Allah'ım döküldü.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Üstüme döküldü.
Ya baba ya, yaptığın işe tüküreyim senin.
Kız dolabına döküldü. Dolabına döküldü. Allah'ım. Kız bu olmadı.
Baba ya, oraları sen temizleyeceksin ha. Bambularımı yıktı ya.
Zeynep bunların içine bir şey girdi bak, gir. Gel şunu temizleyelim. Durduralım bir.
Oo.
Silme faaliyetlerimiz devam ediyor ailecek.
Mars'a bakar mısın nereye girdi?
Nerede Mars? Mars Bey.
Çap çap oldu ya burası.
Mars Bey.
<laughs> Mars yuvasında.
Merhaba.
<laughs>
Vazo olduğu yerde yattı ama öyle ben şey bulmuştum. Led lamba diye şunu sökmeye çalıştım. Onu da bantla yapıştırmışsınız herhalde. Arkadaki bir parçası çıkmadı onun.
Eyvah.
Öyle kaldı.
Zeynep onu dışarı koyalım.
Zeynep sil kızım.
Sildim baba, sildim baba.
<laughs> Sırılsıklam olduk.
Bu kadar siliniyor baba.
Şurayı.
Oo şuraya bak. Su gölü duruyor hala.
Baba.
İkimiz de getiremedik. Ben L harfiyle led buldum. Başka bir şey aklıma gelmedi ama sonra Canan şey dedi. Getiremeyince lamba vardı diye. Doğru, lambaların birini söksem daha kolay olurdu.
Bir de söküşüm.
L E D'i sökmeye çalıştım. Bantla yapıştırmışlar, çıkartamadım.
Ben yapıştırdım onu.
Sonra gittim önündeki vazoyu sağlamdı.
Sağlam olmuş değil mi?
Ön, önündeki vazoyu devirdim.
Ben yaptım. <laughs>
Vazo da devrilince bayağı bir su gölü oldu. Zeynep'in dolaplarının içerisine aktı. Onu silelim dedik. Üstüme de döküldü baksana. Kazanana mı bakıyor?
Sonucu söylemediniz. Sonucu söylemediniz.
Sonucu söylemedik.
iki, üç. Babam üç, ben iki, dört, altı, yedi. Babam üç, ben yedi.
O kadar oldu mu?
yedi, üç.
Çak. Tebrik ederim.
Başarılarının devamını diliyorum.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
İnşallah yanlış yazmamışımdır. Yanlış yazmışsam arkadaşlarımız illaki
Sağ ol canım.
Zaten video editlenirken orada gözükür kim kazandı kim kazanmadı diye
saymıştır.
Ya her türlü ben kazandım arkadaşlar.
zaten anlarız öyle bir şey ama Zeynep kazandı.
Paslanmamıştım.
Tebrik ediyorum. Kazananı açıklıyorum. Zeynep! Görüşmek üzere arkadaşlar. Buralardaki diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.